Üf, bu nedir? Tam benliktir Kur'an.
Valla tam senden ama.
Ha gideyim numarasını alayım.
Zenginlere bakar, bu sana bakmaz.
Öyle desen.
Ha valla.
Sen bana bak gel. Bakar mısın?
Efendim?
Tanışabilir miyim?
Seninle mi?
Merhaba. Tanışabilir miyiz?
Hı, az önceki çocuk değil miydin?
Evet.
Ha, tanışabiliriz.
E niye az önce arabayla geldim kabul etmedin?
Aşk parayla yaşanmaz ki.
He, anladım. Ya az önce o arabayı 500 TL ile kiralamıştım. Ver o parayı.
Diyarbakır malamın teda digri gulamen.
Oh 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 oh. Abi ben de bir şarkı sana armağan edeceğim. Ümit abime, Azad abiye, <laughs> Furkan abiye, Hamzo'ya, Mesut'a, Hazar abiye. Dilem lay lay lay. Oo, şeker kalmamış. E ben bu çayları bu dostlarıma versem beni rezil ederler. Aklıma zaten geldi ya. Abi durun durun durun. Hele hemen olmaz. Şimdi ben bu çayların içinde sadece bir tane şekersiz. O şekersiz kime çıkarsa bu gece bizim eğlenme masrafı hepsi ona ait. Abi benimki o kadar tatlıdır, baklava gibidir.
Ya Hamo senden çay istedik, bize şerbet getirmişsin.
Bu ne kadar tatlıdır. Şirin şirin şirini tu mina şeker. Hamu baba ne kadar tatlıdır Hamu.
Ne kadar tatlıdır, bal gibidir.
Sen bir bardak daha getireyim abi.
Abi yok, Allah yerini doldursun, sağ ol.
Evladım şikayetin nedir?
Valla koca robiklerim ağrıyor, biraz böbreğim de ağrıyor.
Ruvik nedir ruvik?
Robik robik.
He, o zaman sen ne yapacaksın biliyorsun?
Aa hoca.
15 gün boyunca yürüyeceksin.
O kadar.
Evet.
Alo.
Efendim evladım.
İstanbul'a yetiştim. Devam edeyim yoksa geri geleyim.
Allah'tan demedim bir ay yürü.
Ne oldu aşkım?
Dün bir rüya gördüm.
Ne rüya gördün?
Bir tane melek gibi kız bana aşık olmuştu. Beni senden almak için seni öldürdü, sonra beni kaçırdı.
Bir şey olmaz aşkım, zaten rüyaydı sadece.
İşte rüya olduğu için ağlıyor.
Ya hem ne oldu, sabahtan beri suratı nasıl?
Ya işten kovuldum. Ariyeten para kalmamış. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Al bana verdiğin hediyeyi sat iş bulana kadar.
Yok yok kalsın.
Ya neden almıyorsun? Alsana.
Kalsın kalsın.
Alsana.
Yok kalsın.
Neden?
Çünkü sahtedir.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Eyvallah. Yegen gel buraya.
Buyur abi.
Bunun tadına bak.
Abi bir sıkıntı mı var?
Abi tadına bak.
Abi değiştireyim hemen.
Abi dedim tadına bak.
Abi kıl falan bir şey gördüysen değiştireyim.
Dedim tadına bak abi, tadına bak, tadına bak.
Abi kaşık yok.
E oğlum karşılıyor, ben nasıl tadına bakacağım? Ben nasıl içeceğim bunu? Günaydın.
Günaydın hocam.
Maşallah. Şşt, gel bir tarafa.
Efendim hocam.
İnekler ne içer oğlum?
Su içer hocam.
Aferin evlat, aferin. Gördünüz ha? Gördünüz. Senin baban ne iş yapıyor?
Babam doktordur hocam.
Baba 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 gördünüz değil mi? Babasından kapmış, babasından. Görün ha. Tamam evlat, geri çekin. Sarılı sen gel. İ harften başlayan uçan bir kuş ismini söyle.
İnek.
Gördünüz. İşte bizim akılsız geri zekalı öğrencimiz. Senin baban ne iş yapıyor oğlum?
Milli Eğitim Bakanı'dır.
Ben ne yaptım? Uçar uçar kendini sıksa takla da atar uçar.
Yazık değil mi lan, iki genci öldürdün? Nasıl yaptın bunu?
Komiserim ne yapayım, ben suçum değil ki.
Nasıl senin suçun değil?
Ya Turkcell'den arama geldi. Bilmeyen bire bas, ben de birine bastım. Bir ikiye de bas, ikincisine verdim, ikiye de bastım.
Ya vallahi daha yapamam. Hele bana o suyu getirirsen.
Bak kendini al oğlum, ben getireyim sana.
Hele git bana suyu getir lo.
Getirmiyorum kalk al.
Bak Furkan abi senden rica ediyorum.
Getirmiyorum kalk al oğlum, ne ricası ya? Hadi kaldır kardeş işine bak hadi. Hadi. Oğlum bana mesaj geldi. Yengen yazdı oğlum. Furkan abi hele suyu getirirsen.
Ne oldu ama?
Yakışır amo ya.
Gideyim.
Git. Git.
Hadi ya kabul etmezse.
Eder eder git. Hadi göreyim seni amo.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Tanışabilir miyiz?
Tanışabiliriz ama bir şartla.
Şartı ne?
Yanındaki çocuğu bana ayarlayacaksın.
Tamam hemen gelin.
Ne oldu amo?
Ya tam kabul ediyor baktım an diyor yanındaki çocuğu gönder savtari mavtaridir dedim. Hayırdır ya benim dostuma laf ediysen.
Lan sana yakışmadı lo.
Yakışmıyor değil ben de öyle dedim ha.
Yok.
Aşkım saçımı kesmek istiyorum.
Kes.
E bu kadar yıldır emek verdim uzattım.
Kesme.
E arkadaşlarım diyor kısa saç çok yakışıyor.
E kes.
E her modele gitmiyor kısa saç.
E kesme.
E ya kesmek istiyorum.
E kes Allah senin belan versin.
Ha askerimiz geldi.
Hamo baba askerlik nasıl geçti?
Vallahi o numara geçti. Çok güzel ama birincisi de bendim yani.
Gene prez atın ha. İki düşman gelse ne yaparsın orada?
Çok kolay tabancayı alırım sıkarım.
Ya beş kişi gelse amo?
Keleşi alacağım hepsine sıkacağım. O kadar.
Ya 20 kişi gelse?
Bomba alıyorum, atıyorum hepsi ölüyor.
Ya 100 kişi gelse?
Oo, roketi alacağım, atacağım.
Ya 200 kişi gelse amo?
Aa! Hamo tek asker de var. Vallahi billahi ya. Hadi beni eve bırakın.